Nerede kızım?
İçeride baygın vaziyette.
Ah, Berçin, Berçin benim güzel kızım.
Kızım.
Ne hale gelmiş.
Bir gecede zayıflamış sanki. Çok şükür kavuştuk sana.
Geldiğinde yarı baygın haldeydi. İlaç verilmiş muhtemelen.
Ne?
Çok derin uyuyor.
Gözünüz aydın.
Aslım da en kısa sürede bulunacak. Üzülmeyin.
İnşallah.
Bir şeyi var mıydı, yarası filan?
Yok yok, çok ufak bir sıyrık vardı. Ben temizledim, merak etme. Ciddi bir şey değil.
Kim bilir nasıl korkmuştur. Neler yaşamıştır.
Hep böyle baygın mı geldiğinden beri hiçbir şey söylemedi mi? Aslım'la birlikte değiller miymiş?
Onu bulan beyefendi Gölbaşı civarında bulduğunu söyledi. Tek başınaymış bulduğunda. Berçin uyanana kadar başlarına ne geldiğini öğrenemeyeceğiz. Ama polis her yerde arıyor, merak etmeyin.
Uyandıralım o zaman. Ne bekliyoruz?
Sakın dokunma. Sakın. Kim bilir neler yaşadı benim yavrum.
Benim yavrum da kim bilir nerelerde ne yaşıyor şu anda. Berçin'in uyanmasını beklersek belki her şey için çok geç olacak. Siz olsanız bekler miydiniz?
Hayatım, Hediye Hanım haklı. Aslım'ın ne şartlarda olduğunu bilmiyoruz. Belki de geçen her dakika aleyhimize işliyor. Berçin'i uyandırmamız lazım.
Sen Berçin'in babasısın. Önce kızını düşüneceksin. Polis arıyormuş işte. Rahat bırakın kızım. Berçin kızım.
Babacığım iyi misin?
Berçin, Aslım nerede? Birlikte miydiniz?
Çekil, dokunma. Bırak nefes alsın. Ne öyle sorguya çeker gibi.
Anne. Anne ben çok korktum. Aslım orada kaldı.
Ne? Ne demek orada kaldı? Neresi orası söyle. Hasta mı aç mı benim kızım? Nerede söylesene.
Dokunma! Çekil!
Sibel kendine gel.
Yavrum. Yavrum neredesin yavrum? Kızım. Neredesin?
Hediye Hanım için bir yudum. Lütfen kendinizi bırakmayın böyle. Bakın Aslım sizi böyle görünce çok üzülecek. Hadi toparlanın birazcık.
Daha iyisin değil mi babacığım? Hadi biraz kendini zorla. Bir şeyler hatırlamaya çalış. Ne taraftaydı bu ev? Etrafı nasıldı?
Hatırlamıyorum.
Peki nasıl bir evdi? Rengi nasıldı?
Ya hiç dikkat etmedim. Bizi bir odaya kapattılar. Başka hiçbir şey görmedim. Sonra çok acıktım. Sonra bir adam bize yemek getirdi. Aslım yeme, ilaçlıdır o yemek dedi. Ama ben dayanamadım, yedim. Sonra dışarı çıkınca başım çok kötü oldu. Öleceğim sandım baba.
Tamam yeter. Travma yaşadı benim çocuğum.
Kızım. Ne olursun bir şeyler hatırlamaya çalış. Azıcık bir ümit bile versen yeter bize. Ne dilersen ne istersen yaparım. Kulun kölen olurum ömrüm boyunca. Ne olur birazcık hatırlamaya çalış.
Hatırlamıyor işte.
Sibel.
Sibel, lütfen birazcık anlayışlı ol. Çok geç kalmış olabiliriz.
Villaydı. İncek tarafına benziyordu. Bahçesi vardı ama etrafında pek ev yoktu. Ya hatırlamıyorum, yemin ederim başka bir şey hatırlamıyorum.
Tamam canım, tamam. Tamam rahat bırakın artık. Bildiklerini anlattı işte.
Bu bilgiyi de polise bildirmek lazım.
Hadi Tarık. Lütfen tamam. Yapmayın böyle.
Daha iyisin değil mi?
Ölümüne vurdular. Allah yarattı demediler. Bana bak. Senin o arkadaşın nerede?
Kaçtı.
Ben yardım ettim. Şu pencerenin kilidini açtım. Sonra da adamlar anlamasın diye buraya yastık dizdim.
Hala açık mı pencere?
Evet.
Kızım sabahtan beri niye söylemiyorsun? Çıkıp gidelim buradan hadi.
Dur, dur bir şey yapamazsın. Yakalanırız. Adamlar nerede bilmiyoruz.
Bunların sağı solu belli olmaz. Buradan çıkmamız lazım hadi.
Dur altına şunu al. Dikkat et, tamam mı?
Kafasını kopartırdım da dua etsin. Başka alıcı çıktı.
Kapat kapat. Adamlar seni çok fena dövmüş.
Dayağın acısı yeni çıkmaya başladı.
Gel. Gel ben seni yürüteyim oturtayım şuraya.
Küçükken de böyle. Gel babacığım seni yürüteyim derdin. Koluma girerdin. Hatırladın mı Aslım?
Eve kör kütük sarhoş geldiğin zamanlardan mı bahsediyorsun?
3 gündür evde yoksun. Ev sahibi arayıp duruyor. Atacaklar artık bizi evden.
La başlatma dırdırına. Kafamın içi kazan gibi zaten.
Anne, babam yürüyemiyor mu? Bacağı mı hastalanmış?
Aslım kızım hadi sen odana git.
Bana ne? Ben babama bakacağım. Gel baba, ben sana yardım ederim.
Aferin kız. 40 yılda bir işe yaradın. <laughs>
Sanki kızını değil de sokaktaki zavallı bir köpeği sever gibi severdin hem de. En acısı ne biliyor musun? Ben ona bile razıydım. Mutluluktan havalara uçardım. Her gece uyumadan sen gel diye beklerdim.
Ne desen haklısın kızım. Ben beş para etmez adamın tekiyim. Ne sana babalık yapabildim, ne annene kocalık. Aha şimdi beni burada ölüme terk edip gitsen yeridir. Hak ettim ben bunu. Hak ettim.
Merak etme. Seni burada bırakmayacağım. Birlikte kurtulacağız bu beladan.
Buradan kaçamazsak bu adamlar beni öldürür. Baksana. Kansız yerinden kımıldamıyor hiç. Ay benim şansıma.
Bu adamı bahçeden uzaklaştırmak lazım.
Nasıl?
Bak. Şimdi ben sanki sana bir şey olmuş gibi ortalığı ayağa kaldıracağım. Adam illaki gelip ne oluyor diye bakacak. Böylelikle bahçeden uzaklaşmış olacak. Biz de o sırada seninle camdan kaçacağız.
Kızım, o kadar zamanda buradan nasıl kaçarız? Zaman kısa, kaçamayız.
Kaçacağız. Başka şansımız yok.
İmdat! Kimse yok mu? Babama bir şey oldu. Babam çok kötü durumda. Biriniz yardım etsin, imdat!
Geliyor adam. Hadi.
Sen dur, ben bakarım. Sen yerinden ayrılma.
Vallahi geliyor adam.
Ya daha çok bağırmam lazım. İmdat! Yardım edin! Babam çok kötü durumda. Lütfen biri yardım etsin.
Ne oluyor lan orada?
Ne yapacağız?
Bak adam içeri girer girmez üstüne çullanacağız, tamam mı? Başka çaremiz yok.
Kızım deli misin? Bu adamlara gücümüz yeter mi?
Yetecek baba. Yetecek, yetmek zorunda. Hadi.
Ulan çakallar! Yer miyim ben sizin numaranızı? At lan o elindekini. At ulan at! Sen de bas geri. Demek kaçacaksınız ha? Siz kimin evinden kaçıyorsunuz? Lan! Lan! Kız nerede lan? Konuşsanıza lan, kız nerede? Sait! Gel lan buraya!
Sana bir şey yaptılar mı? Söyle hadi annene. Dokundular mı?
Yani amaçları oydu. Ama yapamadılar. Kurtuldum onlardan.
Çok şükür.
Anne, ben Aslım sayesinde kurtuldum. O olmasaydı yapamazdım.
Sakın olayı böyle lanse etme. O zaman kim kârlı çıkar? O kız. Sen Aslım'ı kurtarmaya çalıştın ama başaramadın. Onu kurtarmak için kaçtın ama geri dönemedin. Tamam mı? O kız bulunur ya da bulunmaz. Ne olacağını bilmiyoruz. Geri dönse de dönmese de bu olayın kahramanı sen olmalısın. Aksini düşündürme kimseye.
Tamam. Ozan nerede?
O sizi aramak için çıktı ama bilmiyorum.
Jülide teyze. Ozan tek başına mı gitti?
En son Aslım'ın babası vardı yanında.
Jülide teyze ara. Ara hemen. Ya o adamlar çok tehlikeli, gitmesin, ara lütfen.
Tamam canım, sen sakin ol, ben arayacağım. Zaten senin bulunduğundan da haberi yok. Söylemiş olurum.
Kapalı. Bir terslik olmuş olmasın Sibel?
Hayır, hayır, hayır öyle düşünme. Ara bir daha.
Tekrar, tekrar ara gitmesin ne olur.
Bunlar işimi görür.
Kızınızın tarifine uyan çok fazla villa var civarda. Hepsini tek tek kontrol ediyoruz ama maalesef zaman alacak.
Duman mı var şurada? Bir şey yanıyor sanki.
Mühim bir şey olduğunu sanmıyorum. Bu civarda gençler lastik yakar bazen.
Peki memur bey, biz size nasıl yardımcı olabiliriz? Gerekirse evlere biz de bakabiliriz.
Bir işi düzgün yapamaz mısın? Öteki kız nerede?
Patron kız buradaydı, uyuyordu vallahi.
Asıl sen uyuyorsun. İşe yaramaz herif. Diğer kız nerede? Ne zaman gitti? Nasıl kaçtı?
Çok oldu gideli. Şimdiye kadar her yere haber vermiştir bile. Bence siz de elinizi çabuk tutun, kaçın buradan. Polisler çok yakında gelir.
Abi ne yapacağız?
Yürü gidiyoruz. Kız da al.
Ya hayır, ben hiçbir yere gelmiyorum. Bırak beni. Ya bırak.
Seni burada bırakacak göz var mı bende?
Herifi ne yapacağız abi?
Geberteceğiz.
Hayır. Bırakın onu, yalvarırım. Ya siz ne isterseniz yaparım. Ama ona zarar vermeyin. Lütfen öldürmeyin.
Kes lan.
Abi. Kurban olayım bırak gidelim. Kimseye tek kelime etmeyin söz.
Kes lan kes. Ne duruyorsun lan? Git bak yukarı. Yürü hadi.
Kolumu sıkmasana.
Yürü be. Yürü hadi yukarı. Hızlı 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 hızlı. Hızlı. Yukarı. Sayın. Baktın mı lan ne oluyor? Yukarı hadi. Hadi. Yürü. Nerede kaldı lan bu adam? Yürü.
Abi nereye götürüyor bizi?
Geç şuraya. Geç.
Ya bıraksana kolumu.
Sen de yürü. Geç. Otur şuraya. Otur. Sen de şuraya. Gıkınız çıkmasın, canınızı yakarım. Sakın.
Aç şu kapıyı. Aç.
Sen de kimsin be?
Aç kapıyı. Aç kapıyı, gir içeri.
Tamam aç. Tamam sakin.
Ozan.
Uzaklaş benden.
Ozan.
Aslım iyi misiniz?
Ozan! Aslansın be.
Adi herif. Hadi hemen çıkalım buradan.
İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Hadi kızım. Hadi kızım. Sakın arkamızdan gelmeye kalkma. Sakın.
Hadi baba, hadi.
Durun yoksa ateş ederim.
Koş Aslı koş.
Lan geberteceğim hepinizi.
Silah sesi miydi o?
Ne taraftan geldi?
Dumanın olduğu taraftan geldi.
Evet. Kontrol edelim.